That night, swallow my pride and let it die, 'cause I can't let.
Yıllardır bir magazinde klasiği haline gelen Dünyada Magazin adlı köşemize Demi Moore'la başlıyoruz. Ünlü oyuncunun yıllara meydan okuyan güzelliğinin aslında bir dizi estetik operasyonun eseri olduğu ve gençleşmek için bir servet harcadığı konuşuluyor.
I have to ensure that my unit is selling their products.
Do you have a unit? That explains why we're in separate bedrooms.
Demi Moore'un alnı neredeyse yirmi yıl önceki çekilmiş fotoğraflarındaki görünümüyle aynı. Estetik uzmanları güzel yıldızın alnını ameliyatla gerdirmiş olabileceğini ya da bu bölgeye düzenli olarak botoks yaptırdığını düşünüyor.
All these years clawing your way up, laughing at men's jokes. I know that you've been passed over six times in the last three years.
You've succeeded in arousing my curiosity. Now I'm wondering what it is you want.
Demi Moore yanaklarına ve dudaklarının çevresine dolgu yaptırıyormuş. Ünlü yıldızın yanaklarına beş bin dolarlık yağ implantları yerleştirdiği söyleniyor. Demi Moore'un çene bölgesindeki kırışıklıkları içinse lazerli yüzey kaplama yaptırdığı öne sürüldü.
Listen to me, Molly. I gotta ask you about something.